Nazmiye'ye gideceğiz. Orada çığ eğitimi verilecek arkadaşlar.
Evet.
Orada çığ farkındalık eğitimimiz olacak komandoya. Bu konuyla alakalı e, ya şöyle bir şey de söyleyeyim. E, ben arazide çığ sondalama eğitim verirken sen de çaktırmadan life map'in birini saklar. Ben kom Müdürüm.
Evet, şey eğitimiyle alakalı.
Tabii müdürüm. E, Hozat'a intikal ettiğimizde jandarma komando ile hemen diyalogdaydık zaten, dün öncesinden haberleştik.
Hı hı.
Eğitim vereceğiz. Kendileri de vakıflardı. E, akabinde direkt sunumla birlikte saha tatbikat uygulama eşliğinde eğitimi tamamladık.
Çok güzel. Verimli oldu yani.
Tabii e, arkadaşlar çok verimli. Yani daha hiç çığ sondasını görmeyen
E, en azından güvenlik güçlerimizin de bu hem eğitimlerini, müdahale eğitimlerini alması hem de o bölgenin güvenliğini sağlaması açısından bizim için e, büyük bir avantaj. Aksaklığından kaynaklı biz söylemiştik yoğun olduğu zaman e, peyderpey gelecek. Son dönemdeki vakalardan kaynaklı programımızda bir aksaklık oldu. İnşallah yarın da.
Eğitimi şu şekilde yapıyoruz. Öncelikle sizin o koyduğunuz videoyu izletiyoruz personellere, jandarmaya.
Hı hı.
Daha sonrasında video bittikten sonra sunumu açıyoruz. Sunum zaten bir saat civarı sürüyor. Ben sunumu zemindeki şeyi hissetsinler, nasıl bir dokusu olduğunu anlasınlar diye de karın altına bir şeyler gömüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Böylelikle en azından kar katmanlarının arasındaki farkı da öğrenmiş
Evet.
altı Şubat depreminde arama kurtarma faaliyetleri boyunca enkazlarda ve sahada canlıların kurtarılmasında ve hayatını kaybeden vatandaşlarımızın çıkartılmasında aktif rol aldım.
Arama kurtarma teknisyeni olarak görev yapmaktayım. Ekibimle beraber birçok vakaya, birçok e, canlının çıkarılmasına müdahale ettik. Unutamadığım olaylardan biri enkaz içerisinde bir kız çocuğunun, küçük bir kız çocuğunun sesinin gelmesi ve fiziksel olarak ulaşamadığımız kız çocuğunu doğalgaz borusuyla konuşup yerini tespit etmemiz, konuşup hayatta kalmasını, bilincinin kapanmamasını ve e, soğukkanlı olup sakinliğini korumasını söyledik. Kıza ulaşırken e, önce babasının, ardından annesi ve yeni doğmuş çocuğun, yeni doğmuş kardeşinin e, cansız bedenlerine ulaştık, onları çıkarttık. Ailesinin cansız bedeni çıkarıldıktan sonra kız çocuğunu canlı olarak çıkarttık. Elimi tuttuğunda gözleriyle iyi ki burada olduğumu ve bana güvendiğini hissettim. O an unutulmaz bir andı benim için. Ardından amcası gelerek elimi sıkıca e, tutarak teşekkür ettiğini belirtti e, ve ağlayarak olay yerinden uzaklaştılar.
Soğuktu, insanlar günlerce uykusuz çalıştı ve en çok e, tam umudumuzu kaybettiğimiz bir anda tekrardan sesimizi duyan var mı dediğimizde e, sesimize ses olan ince cılız bir ses buradayım deyip e, ve bu sesi e, bizim bir gönüllümüz fark etti. Ali Kişioğlu diye bir arkadaşımız fark etti. Sonradan tekrardan oraya yoğunlaştık ve bir biz ki bir kişi beklerken orada iki e, kız çocuğu bir de annesine ulaştık. Saatler sürdü oradaki e, mücadelemiz ama sağlıklı bir şekilde çıkarıp ailelerine teslim ettik.
altı Şubat sabahı tüm Türkiye olduğu gibi biz de sarsılarak uyandık ve tereddüt etmeden AFAD İl Milli Eğitim Müdürlüğü koordinesinde Adıyaman iline hareket ettik. Yolculuk zordu, zorlu bir yolculuktu. Problemli yollar, şehri terk eden insanlar. İlginç olan yanı insanların kaçtığı bir şehre girmeye çalışmaktı. Hiç unutamadığım anlardan bir tanesi oydu. Çünkü biz de buradan giderken neyle karşılaşacağımızı bilmiyorduk. Manzara gerçekten herkesin tanık olduğu şekilde korkunç bir manzara bizi bekliyordu. Hiç tereddüt etmeden çalışmalara başladık. Birçok insana ulaştık, birçok canı kurtardık.